Türkiye'nin Show Radyosu, affedersin Demet Akalın. Bakalım bugün nelerden bahsedeceğiz? Diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizlerle. Aykut hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi e, bayrama doğru adım adım yaklaşıyoruz. Aa yemezsen darılırım. Bilmem ne olmazsa kırılırım. Bak bilmem ne hanımlar da bu kadar yediniz de biz de niye yemediniz de. <laughs> Aa, iki tane baklava yanına iki börek, her yerden böyle yiye yiye e, bütün evler dolaşıldıktan sonra e, çok yedik ya <laughs> durumu olacak herhalde.
<laughs>
Ne yapacağız biz bayramda?
Evet tabii zaten hani Ramazan'da böyle güzel güzel sofralardan sonra bir de bayramda hani böyle e, tatlılar, çikolata, şeker, hani üzerine bunun hayali kuruluyorsa gerçekten işimiz çok zor.
Hı hı.
Çünkü denildiği gibi hani birçok dost ziyaretleri olacak, akrabalara gidilecek. E, her yerde bir ikrama da hayır diyememek mecburiyetinde kalınıyor. Biraz da böyle e, işte saygısızlık gibi algılanıyor ama hani bu mazeretin de belki arkasına saklanılıyor diye düşünüyorum. Hani bir de halk arasında şey denir, ağzımız açıldı denir.
Hı hı.
Hani Ramazan'dan sonra artık ağız iyice bir açılabiliyor.
Hı hı.
O yüzden hani ne yapmamız gerekiyor? Tabii şimdi artık bayram için hazırlıklar yapılıyor. Hani şu bir iki günde Arefe yarın. Ee, hani benim tavsiyem her zaman olduğu gibi hani bu aşırı şerbetli yağlı tatlılar yerine belki bu sene bir değişiklik yapıp sütlü tatlı, meyveli tatlı, ne bileyim havuç tatlısı, kuru meyveli tatlılar yapılabilir, ikram edilebilir. O şekerliğimize belki hani bir kısmına kuru meyveler, hurma, ceviz, badem gibi şeyler konulabilir. Belki onlar tercih edilebilir. Ee, ana yemekler, şimdi büyük anneler tabii ki yemekler hazırlıyor, bekliyorlar torunlarını, çocuklarını. Hani çok ağır yemekler yapmak yerine kızartmalar ya da e, daha hafif tercih edilmeli. Hani her zamanki gibi ya da ızgara, buğulama, fırında gibi yöntemler tercih edilmeli. Ve tabii ki bayramda ne unutuluyor? Su içmek ve meyve yemek unutuluyor. Ee, buna da biraz dikkat çekmek lazım.
Hı hı.
Ee, belki hani yakın mesafedeki gideceğimiz ziyaretlere arabayla veya araçlarla değil de belki yürünebilecek mesafeleri hani biraz da aktivite anlamında yürüyerek gidebiliriz. Ee, ve en önemlisi tabii ki yaş grupları, hani çocuklar ve yaşlılar çok etkilenebiliyor ağır yemek seçimlerinden. Özellikle çocuklar şimdi heyecanla bekliyorlar çikolataları, şekerleri. Hani şimdiden biraz pazarlık yapmak gerekiyor. Kesinlikle yasaklamak olmaz. Bu sefer çocuk gizli gizli yemeğe kalkabilir sonrasında. Ee, hani daha böyle belli bir sınır koyarak, hani bu kadar hakkımız var diyerek çocukla oturup konuşarak şimdiden o günlük alabileceği çikolata şeker miktarı belirlenebilir. E, yaşlılarda eğer ki tansiyon, şeker, kalp damar hastalıkları varsa yenilen yemeklerin çok fazla tereyağlı, katı margarinli ve hayvansal yağlı olmasın, olmamasına özen göstermek lazım. Belki şeker hastalarına da özel tatlılar yapılabilir. Hani o diyabetik tatlandırıcılardan bahsetmiştik.
Hı hı.
Onlarla belki böyle hafif pudingler, hafif tatlılar tercih edilebilir.
E, gelelim tabii bayram sonrasına. Şimdi neredeyse otuz üç günlük bir e, farklı bir beslenme modelinden çıkılacak. Belki kilo almış olabilir kişiler. Lütfen e, çok fazla aciliyet duygusuyla kilo vereceğim hırsına kapılmadan dengeli beslenerek, e, daha güzel su içerek, ara öğünlere dikkat ederek, belki de bir e, beslenme uzmanının hazırladığı bir listeyle dengeli, düzenli devam etmesi lazım.
Evet. Şimdi e, hani anlattın ya bayramda bir ısrar, e, sürekli işte biraz daha e, fazla katma. Tabii bu Türk misafirperverliğinden kaynaklanan bir şey. E, biz yıllar öncesinde bir e, radyo eğitimine gittiğimizde Amerika'da bize şimdi bir sofra hazırlandı. Biz bir yere e, davet edildik. E, ve hiç alışık olmadığımız bir soru soruldu bize yemek sonrasında. Hani e, biz şeye alışmışızdır ya, işte biraz daha ister misiniz, daha vereyim mi, e, vereyim değil mi falan. Hani böyle bir ısrar ya da vereceğim daha da yiyeyim falan.
Hı hı.
E, kadın şey demişti, yemeği beğendiniz mi dedi. <laughs> Hani, biz evet beğendik, hani almakta şey olduk bir anda.
<laughs>
Yani istesek isteyemiyor muyuz yani gibi böyle bir şey yaptı ama sonrasında düşün ki evet aslında ısrar edilmediği zaman beğendim ve tekrar istiyorum e, denilme hakkını kendime veriyor aslında kadın bunu söyleyerek.
De, evet, evet, çok güzel bir yaklaşım gerçekten.
E, evet.
Bu kişinin kendi iradesine kalıyor, kendi seçimine kalıyor. Çok güzel.
Aynen. Yani teşekkürler, hani ben çok almayayım diyebilme hakkına sahip oluyorsun ama ısrar işin içine girdiği zaman beğenmediysen bile aman kırılmasın, hazırlamış bak yorulmuş benim için bu bir baskı hissettiğin anda e, böyle hay Allah diye diye ve bu ısrarlar yüzünden de bence artık e, insanlar bayramlaşmaktan <laughs> kaçıyor da olabilirler. Yani bu yemek düzeninden <laughs> dolayı bile olabilir yani, tamam hani birkaç günlük tatilimiz var, değerlendirelim, şunu yapalım bunu yapalım ama e, işte şunlara gideceğim, ay o kadar çok ısrar edecek ki hiç gitmek istemiyorum e, diyeceğimiz insanlar da vardır diye düşünüyorum hayatımızda.
Kaçıyor.
Onun için ısrar
Var, var, var. Özellikle hani şey, yani toplum olarak da öyleyiz. Çok güzel bir şey tabii ki. Hani bu sıcaklık başka ülkelerde yoktur diye düşünüyorum.
yok.
Ee, ama paylaşımcı olalım. Hani bir tabak gelsin, belki yanımızdaki kişiyle paylaşabiliriz. Hani daha az e, yormuş oluruz midemizi.
Evet. Aynen öyle. Çok teşekkürler Aykut. Yiyorum zayıflıyorum nokta com'dan e, dinleyicilerimiz daha ayrıntılı bilgileri alabilirler paylaştığın yazılarla. İyi bayramlar sana şimdiden de.
Sana da iyi bayramlar. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Hoşça kal, bay bay.
Hoşça kal.